Bugün mermerciye gittim. Rahmetli anneannemin mezar taşı yapılacak. Hani bir araştırma yapalım, fiyat yoklaması yapalım. Nedir, necidir? Ona göre kendimizi hazırlayalım istedim. Mermerciye gittim. Mermercideyken mezar taşlarına bakarken bir çocuk geldi. 13-14 yaşlarında erkek çocuğu bisikletini bıraktı. İçeriye girdi. Mermerciye 50 lira para verdi. Mermerci de hoş geldin delikanlı dedi. Şöyle başını okşadı, bir sarıldı. Çocuk da hoş bulduk abi dedi. Yüzünde bir tebessüm oluştu. Çocuk tam gidecek, abi dedi. Bir de bakar mısın dedi. Kaç param olmuş içeride dedi. Mermerci de tamam dedi, bakalım dedi. İçeriye girdi, bir defter aldı geldi. Baktı, hesapladı. 1280 lira paran olmuş dedi. Çocuk da kendinden şöyle bir kağıt çıkardı, ufak kağıt, oraya yazmış. Abi tamam doğru dedi. 1280 liram olmuş dedi. Mermerci güldü, hiçbir şey demedi. Abi dedi, ben işe geç kaldım dedi. Hemen gitmem lazım dedi. Yine uğrarım ben dedi. Bisikletine bindi. Çocuk o kadar heyecanlıydı ki yüzünde bir tebessüm oluştu. O heyecanıyla bisikletine bindi gitti. Döndüm, dedim abi ne oluyor dedim. Bu çocuk niye sana para bıraktı gitti böyle dedim. Abim dedi, bu çocuk dedi, Rabbim herkese böyle çocuk nasip etsin dedi. Bu delikanlı dedi, kocaman adam yüreği taşıyor dedi. Nasıl abi dedim. Bu delikanlının dedi annesi 2 sene önce vefat etmiş dedi. Çocuk sürekli annesinin mezarına gelip gidiyor. Hani görüyor etrafta herkesin bir mezar taşı var. Herkesin ismi yazıyor. Benim annemin niye ismi yazmıyor? Benim annemin niye mezar taşı yok diye imreniyor abim dedi. Çocuk babasına söylüyor. Babası da annesi vefat ettikten sonra ikinci evliliğini yapmış. Pek oralı olmamış mezar taşı konusunda. Oğlum ne gerek var işte, mezarı belli değil mi demiş. Git işte duanı et gel demiş. Çocuk da gücü nispetince buraya geldi. Abi dedi, ben mezar taşı yaptıracağım ama param yok. Durum böyle böyle dedi. Ya abim düşünceleri kocaman adam düşüncesi bu çocuğun dedi. Ben de söyledim ki bu çocuğa, ya tamam senin gücün yok ama benim gücüm var ya da benim çevremdeki insanların gücü var. Ben yaptırayım sana demiş. Çocuk da hayır abi ben bunu istemiyorum demiş. Benim babamın, annemin kocasının yaptırmadığını ben niye başkasına yaptırayım? Ben anamın tek oğluydum. Ben yaptıracağım bunu ama benim elimde toplu para yok. Çocuk çalışıyormuş bir yerde. Aldığı parayı babası alıyormuş, haftalığını ya da aylığını. Çocuk harçlığından arta kalanları getiriyor, mermerciye veriyor. Benim param burada biriksin. Ne zaman bir mezar taşı yaptıracak duruma geldik, o zaman yaptıralım demiş. Mermerci de diyor ki ben bu çocuğa şunu da yaptım abim diyor. Şu anda diyor bir mezar taşı 3500-4000 lira civarında ya diyor. Ben diyor bu çocuğa senin mezar taşını ben 2000 liraya yapayım dedim diyor. Çocuk onu bile kabul etmedi. Abi hak neyse o yerini bulsun.
Acelesi yok. Bir gün olacağına yarın olur. Ben güze kadar bu parayı toparlayacağım. Anamın mezar taşını ben bu sene yaz girmeden yaptıracağım dedi diyor. Çocuk şu anda her hafta ya da 2 haftada bir gelir. 50 lira, 100 lira. Geçen bir geldi, 10 lira kalmış abim dedi. Bana 10 lirasını bıraktı gitti dedi. Paraya baktım, ben bu parayı nasıl cebime koyacağım diye paraya baktım baktım ağladım dedi. Belki de çocuğun cebindeki son 10 lirasıydı dedi. Ya ben öyle bir duruma geldim ki. Mermerci zaten abim diyor, bu çocuk ne zaman dükkanıma geldi gitti diyor, ben kendim o gün gelemiyorum diyor. Rabbim hepimize böyle hayırlı evlatlar, arkamızdan hayır yapacak, bu şekilde bizleri unutmayacak hayırlı evlatlar nasip etsin inşallah.